Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sefirin Kızı dizisinin setinden Neslihan Atagül'ün ve Engin Akyürek'in birbirinden güzel kamera arkası görüntülerini getirdik. Bugün günlerden Sefirin Kızı günü. Herkes Star TV ekranlarında muhteşem bir bölüm izleyecek. Çünkü öyle bir fragman yayınlandı ki tüm hayranlar merak içerisinde pazartesini bekledi. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Sancar'a ne olacak? Nare evlenecek mi? Tabii ki tüm soruların cevabı bu akşam Star TV ekranlarında olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.